Evet arkadaşlar, yine karşınızda ben Emir. Bugün sizlerle fiilimsi işleyeceğiz. Fiilimsi de isim fiili işlemiştik. Şimdi sıra geldi sıfat fiile. Hemen başlıyoruz. Sıfat fiilin diğer adı da ortaç da diye geçebiliyor bazı kanallarda. Hemen başlayalım. İlk olarak isim fiili işlemiştik. Sıra geldi şimdi sıfat fiili ve zarf fiili de öbür videolarımızda bulabilirsiniz. İnşallah öbür videoyu da çekeceğiz. Üçe ayrılıyor fiilimsler. İsim fiil, sıfat fiil ve zarf fiil olarak üçe ayrılıyorlar. Hemen başlayalım. Sıfat fiilin ekleri neymiş? İsim fiilin ekleri ma, yış, mak, ma, ış, maktı. Yani mayışmak olarak aklınızda tutabilirsiniz. Sıfat fiilin ekleri ise an, ası, mez, ar, dike, dik, ecekmiş. Yani anası mezar dikecekmiş diye aklınızda kalabilir. Bu güzel bir şey olmuş. Yani uyumlu, anası mezar dikecekmiş. Hemen bir cümle ile başlayalım. Nasıl sıfat fiil bulunur? Hemen bunu öğrenelim. Bir de bir şey söylemek istiyorum. Videonun sonunda çok önemli bir şey söyleyeceğim. Bunu da kaçırmayın. Gezen tilki yatan aslandan iyidir. İyidir. Şimdi yatan ilk önce m, ma. Nasıl buluyorduk fiilimsileri? M, ma eki getirerek olumsuz, yani böyle m, ma getirerek oluyorsa fiilimsi olabilirmiş. Ama tabii olmayabilir. Hemen buna bakalım. Gezen, gezmeyen oluyor mu? Oluyor. Tilki tilkimeyen olmuyor. Yatan yatmayan oluyor. Aslandan aslanmadan olmuyor. İyidir, iyimeydir olmuyor. Şimdi gezenle yatan oldu. Gördüğünüz gibi yatanın anısı an var. An. Gördüğünüz gibi an ası andan bu sıfat fiil oluyor. Gezen gezmeyen. Gezenin gördüğünüz gibi en hep an da olmayabilir. En de olabilir. Bu yüzden bu da sıfat fiil. Yani nasıl buluyorduk? M, ma getirerek oluyor. Bazen de mez de olabiliyor. Ama genellikle M, ma oluyor. Şimdi diğer cümlelerle devam edelim. Hemen Emir haşlanmış et yememi tavsiye etti. Etti yüklem. Başka bir. Etti yüklem.
Emir haşlanmış et yememi tavsiye etti. Şimdi emir mma olmuyor. Haşlanmış, haşlanmamış oluyor. Et yememi, et yemememi oluyor aslında. Tavsiye etti. Yememe mi, yemememi oluyor. Bu M eki olduğu için anası mezar dikecekmiş de yok. O yüzden buna bakmamıza gerek yok. Bu isim fiil. Haşlanmış, haşlanmamış oluyor. Şimdi haşlanmış, haşlanmamış. Bu şimdi oluyor. Ama bakalım. Anası mezar dikecekmiş. Mişin mışı var burada. Mişmiş olabilir. Bu yüzden bu da sıfat fiil oluyor. MMA getirdiğimizde oluyorsa, bir de onlar eklerden bir tanesi varsa bu sıfat fiil oluyor. Şimdi caddede de tanıdık bir yüze rastladım. Rastladım yüklem. Yükledim. Yüze yüzme, bir bilme, tanıdık tanımadık oluyor. Caddede caddemede olmuyor. Bir tanıdık oluyor. Tanıdık an ası mezar dik, dikteki dık yani dık dik de olabiliyor. Bu yüzden hem MMA hem de o eklerden biri olduğu için bu sıfat fiil oluyor. Yani sıfat fiilde an, ası, mezar, mezar, dik, ecekmiş derden bir tanesi gelirse ve m, ma olursa, m, ma getirerek oluyorsa bu sıfat fiildir diyoruz. Yani bugünkü videomuzun sonuna geldim. Bir tane önemli bir şey söyleyecektim demiştim. Ona geçiyoruz ve sıfat fiil bitti. Şimdi önemli bir şey söyleyeceğim. Artık kanalımda konu anlatım olacak. Zaten bu ara hep konu anlattık. Konu anlatım olacak. Artı test videoları da olacak. Yani test videoları çekeceğiz. O konuyla ilgili test videosu çekip atacağız. Ve etkinlik videoları olacak. Etkinlik videoları nasıl mesela Türkçe'de gördüğüm sıfat fiil nokta nokta buraya ne gelmeli falan diye etkinlik videoları da olacak artık bütün dersler için. Sonra yorumlarda bazen geliyor diyorlar İngilizce videosu çeker misin? İngilizce videosu çeker miyim? İngilizce videosuna test, etkinlik yapabilirim ama İngilizce'de konu anlatabilir miyim onu bilmiyorum. Bunu diğer videolarda göreceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bu videoyu izledikten sonra İnşallah size yararlı olmuştur. Yararlı olduysa like atmayı unutmayın. Bir yanlışım olduysa yorumda öneride bulunabilirsiniz. Ve abone olmayı unutmayın diyorum ve hoşça kalın.